Olsun. Özgür ve Nisa. Nisa bakalım seninle ne kadar şipiz. Reklam çıktı.
Merhabalar. Merhabalar. Ee, içinde bulunduğumuz bu zorlu süreçte bağışıklık sistemini güçlü tutmak her zamankinden daha da önemli hale geldi.
Özgür ve Nisa otuz altı çıktık. Gerçek arkadaşlık zor bulunur. Böyle yani. Saat kaç? Yeni gelenler şuradaki artıya basarsanız isminiz burada mavi yazar. Saat on bir olmuş. Kaçta kapatalım yayını? Derya ve Özgür. Tamam, kendimle Derya'yı eşleştiriyorum. Derya. yirmi beş. Büyük bir aşk aradın, elim boşta kaldı diyor. Şey yapalım mı? Derya'yla e, neydi? Suya mıydı? Evet. Derya ve Suya. Derya deyince aklıma geldi çünkü. Reklam çıktı.
Vaillant sunar. Mirgün Cabas'la kafa rahatlatan sohbetler.
Dayı ne konuşuyorsun dayı? Ay Derya ve Suya çıktı ya. altmış altı. Derya değildi, Berya'ydı. <laughs> Bayağı yüksek çıktı yalnız. Aşkınız kör mü? Kör olsun bu aşk mı? <laughs> Hmm. Enes'le başa yaptım. Tamam, artık aynı şeyleri yazıyorsunuz. Özgür Özgür yapmayacağım. Yanlış anlaşılacak çünkü biliyorum. Özgür ve Berra. Benim isim ne? Bu zamana kadar yüksek çıkan görmedim. Yağmur yazıyorum. Özgür ve Yağmur. Dişim ağrıyor. Kendimle Yağmur'u şipliyorum. Bir saniye.
Vaillant sunar. Mirgün
Oyuncak ayı sevsen de olur çıktı Yağmur bize.
Özgür İpek lütfen. Tamam. Özgür ve İpek. Sonra Özgür ve Piglet'e bakacağım, tamam mı? Benim niye kimse yüksek çıkmıyor?
Kafa rahatlatan sohbetler.
Bu podcast serisinde
Benim ismimde ne var? yirmi beş çıktı. Uyumuyor. En iyisi bir evcil hayvan beslesen çıktı. Bak. Özgür ve Piglet. Uyumuyor. En iyisi bir evcil hayvan besle. Besliyorum zaten. Ay. Özgür ve Buse. <clears throat> Tamam. Özgür ve Buse. otuz altı çıktı. Gerçek arkadaşlık zor bulunur diyor. İlayda ve Özgür. Sizi kendimle şipliyorum. Yapacak bir şey yok. Kubiş vakti. Kolum ağrıdı arkadaşlar. Uyun ne olur. Uyuyayım mı? Cidden uykum var ya. Tamam, son yapıyorum. Özgür ve Doğa. Tamam. Özgür ve Doğa. Kendimle şipliyorum sizi. Doğa ve Özgür. Bunda yüksek çıkarsa otuz altı al işte. Yeni bir aşk, yeni bir yeni bir can gibidir. Özgür ve Cansu. Tamam, seni de yapayım. Biliyorum, inan. Ben de kimse yüksek çıkmıyor.
Baylan sunar. Mirgün Cabas'la kafa rahatlatan sohbetler.
bu podcast serisinde hepimizin
Özlem yapıyorum. on beş çıktı. Abimle ben ne kadar uyumluyuz? otuz dört.
Çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım. Özge ve Özgür, tamam. Özge ve Özgür. Sonuç olarak azıcık benziyor. Baş harfleri. Bunda yüksek çıkan yok bence. Malca bir şey. Kimseyle mi yüksek çıkamam yani? Tam Özgür ve Nehir yapalım. yirmi beş. Ben söylüyorum, bende kimse yüksek çıkmıyor. Benim ismim Bo- Özgür ismi bozuk. Oğuz'la Ceren'e mi? Merak ettim. Reklam çıktı.
Vaillant sunar. Mirgün Cabas'la kafa rahatlatan sohbetler.
Bu podcast serisinde.
altmış altı çıktı. Aşka kalmış son durak çıktı. Uykum geldi. Dalgadan. Özgür ve Özgür yapmayayım. Ee, başka şeylere yoruluyor. O yüzden yapmayacağım. Hamit teşekkür ederim. Hamit seni takip ettim. Canlı yayında uyu. Tamam. Hı. Ben hep zaten böyle uyurum. Böyle uyurum. Böyle. Daha şip yapmayacağım ya, yoruldum. İsterseniz bilgisayardan siz yapabilirsiniz. Aşk Ölçer bunun ismi.